Bir ramen almaya geldik. Benim kocam ilk defa Kore noodle'ını beğendi. Öyle bir mekanda. Şu Tiger'dan bilebilirsiniz burayı. Thank you. Adı aynı elmalı kek. Eski evlerin olduğu sokağa geldik.
Alla fine via casa mia.
Bu saraya doğru yola çıkacağız.
İlk defa Asya usulü bir çay bahçesine geldik. Çok uzun süre kalamadık çünkü Alper biz oturduktan sonra uyanıp ağladığı için oradan ayrılmak zorunda kaldık. Ama manzarası çok güzeldi. Süslü süslü, ışıklı, çok güzel sokaklar. O zaman hazırsanız.